15 Kasım 1937 Dersim ayaklanmasının lideri Seyit Rıza ve 6 arkadaşı idam edildi. 1937 yılında 14 Kasım 15 Kasım'a bağlayan gece yarısı Dersim ayaklanmasının tarihi önderlerinden Seyit Rıza, 6 arkadaşıyla birlikte Elazığ Buğday Meydanı'nda idam edildi. Ankara hükümetinin idamlardaki amacı en sade olarak Diyarbakır İstiklal Mahkemesi Başkanı tarafından ifade edilmişti. 53 Kürt hakkında idam kararı veren bu sömürge temsilcisi şöyle diyordu.
Aranızdan bazıları hükümetin idari yolsuzluklarını isyan bahanesi yaptılar. Diğerleri hilafetin müdafasını sebep olarak getirdiler. Fakat hepiniz bir noktada birleştiniz. Bağımsız bir Kürdistan yaratmak, pahasını dar ağacında ödeyeceksiniz.
Kemalist iktidar 13 Şubat 31 Mayıs 1925 tarihleri arasında dizginsiz bir zulüm ve soykırım yöntemiyle Şeyh Said direnişini ezerek siyasi ilhakı gerçekleştirme faaliyetinde önemli bir mesafe aldı. Buna rağmen Şeyh Said ve arkadaşlarının öncülük ettiği bu ayaklanma bastırılsa da Kürt halkının özgürlük mücadelesi özlemi yok edilemedi. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilanıyla birlikte Kuzey Kürdistan'ı devlet sınırları içinde tutan, emperyalist dünya önünde Kürt sorununu devletin bir iç sorunu çizgisine çeken Türk Burjuva Devleti'nin 1924'te Kürt dilini yasaklayarak giriştiği saldırılara ve kendi otoritesini egemen kılma veya siyasi ilhakı tamamlama yönelimine Kürt halkı 14 yıl içinde 20'ye yakın direniş ve ayaklanmayla cevap verdi. Başkaldırılar Koçgiri'nin izlerine basarak gelişmişti. Önderlerinin feodal kimliği, kimilerinin kuracakları devlete dinsel bir rejim öngörmeleri nedenle gerçekse amaçlarının bir Kürt ulusal devleti kurmak olduğu ve hareketlerin ulusal devrimci bir karakter taşıdığı da o denli gerçekti. Türk burjuvazisinin eşit devlet kuruculuğu ya da özerklik vaatlerinin sahte oluşunun belirginleşmesi, boyunduruk vurma planlarının açığa çıkması üzerine Kürt halkı Koçgiri örneğinde olduğu gibi ayaklanmaya yöneldi. Direnişler Türk devlet otoritesini yerleştirme saldırıları üzerine patlak verdi ve birer yerel isyana dönüştü. Kürt ulusal özgürlük direnişinin en önemli atılımlarından biri Şubat 1925'te patlak veren Şeyh Said ayaklanmasıdır. Ön hazırlığı etkilediği coğrafya ve seferber ettiği insan gücü bakımından Kürt ulusal tarihinde özel bir yer tutan bu ayaklanma belirlenen tarihten önce başladı ve yenilgiyle sonuçlandı.
İşgalci Ankara hükümeti mayalanan isyanı erken fark edip isyanı bastırmak için ayaklanmanın öncülerini tutuklayarak karşı hamle başlattı. Ekim 1924'te Yusuf Ziya, Aralık 1924'te Albay Halit tutuklandı. Mustafa Kemal Kuvvetleri 8 Şubat 1925'te Şeyh Said'e yöneldi. Amed'in Piran köyünü kuşatarak Şeyh Said'in himayesindeki kişilerin kendilerine teslim edilmesini istedi. Bu kabul edilmedi ve patlayan silahlarla ayaklanmanın fitili belirlenen tarihten önce 8 Şubat'ta ateşlenmiş oldu. İrade dışı ortaya çıkan bu gelişmeye derhal müdahale eden Kürt ayaklanmasının kurmayı 4 ayrı bölgede karargah kurarak savaşı yönetmeye başladı. Ayaklanmayı başlatanlar kimi muharebeleri kazanarak birçok yerleşim biriminde geçici egemenlik sağladı. Buna rağmen Kürt Özgürlük Kuvvetleri örgütlülük, insan gücü ve teçhizat açısından kendileriyle kıyaslanamayacak bir üstünlüğe sahip olan işgalciler karşısında yenilgiye uğradı. Ayaklanmaya öncülük edenler içinde Albay Halit, Milletvekili Yusuf Ziya ve Doktor Fuat gibi 1922'de kurulmuş bulunan Kürdistan İstiklal Cemiyeti'nin üye ve yöneticileri de vardı. Bağımsız Kürdistan sloganı etrafında faaliyet gösteren Azadi Teşkilatı, Şeyh Said ayaklanmasının örgütlenmesinde önemli bir rol oynadı. 18 Kasım 1937'de Kürt isyanının öncüleri idam edildi. Dar ağaçları, kurşun, en vahşi görünümleriyle zulüm, yakılan köyler, ateşe verilen tarlalar, tam bir soykırımla kimyasal gazlarla katledilen çocuklar, yaşlılar, kadınlar. Yenilgiye uğrayan ayaklanma sonrası Kürdistan'daki durum buydu. Ancak burada geleceği temsil eden bir başka gerçek daha vardı. O da dar ağacında katledilen ayaklanma önder ve savaşçılarının Kürt ulusal özgürlük ve bağımsızlığına inançları ve Kürt ulusunun bunları kazanacağına olan güvenleriydi. Bunlardan biri olan Doktor Fuat dar ağacında şöyle haykırıyordu.
Yaşamımı bir gün vatan yoluna adamaya ahdetmiştim. Bağımsızlık bayrağının üzerinde idam edilmekte bulunduğumuz bu vatan toprakları üzerinde dalgalanacağına hiç kuşkum yoktur.
Pek çok isyancının son sözü Biji Kürdistan oldu. Bu ayaklanmaya önderlik edenlerin tüm iddialarının aksine 1925 başkaldırısı ulusal ilerici bir kimliğe sahipti. Kasım 1938 Kürt müziğinin öncü kadınlarından Ayşe Şan doğdu. Kürt müziğinin öncü kadın seslerinden Ayşe Şan, 1938 yılında Amed'de doğdu. İnsan kaderi yaşadığı coğrafyadan bağımsız değildir sözü Ayşe Şan'ın yaşamı içinde geçerlidir. Eyşana Kurd, Ayşe Xan, Eyşana Ali olarak da tanınan Ayşe Şan'ın tüm yaşamı onu kuşatan erkek egemenliğine karşı mücadeleyle geçti. Her Kürt gibi Türk devletinin asimilasyon politikaları onun yaşamını da doğrudan etkiledi. Babası dengbejdi ve çocukluğu klanların, dengbejlerin içinde geçmişti. İlk olarak aile meclislerinde söylemeye başladı. Yaşı ilerledikçe ailesinden, çevresinden şarkı söylemesine itirazlar yükseldi. Ancak o, toplumun çizdiği bu sınırlara sığmadı. Babasını erkenden yitirmesinin sonucu olarak aile bireyi erkekler Ayşe Şan'ı kontrol altına almanın yöntemini onu evlendirmekte gördü.
Akrabası olan bir erkekle zorla evlendirildi. Ancak Ayşe Şan bu evliliği sürdürmedi, ayrıldı. Bu yaşadığı dönem içinde Kürt bir kadının bakımından çok ileri bir karardı. Feodal erkek egemen toplum onun bu kararını onaylamadı. Toplumdan dışlandı ve sürgünde yaşamak zorunda kaldı. Antep'e giderek sanat yaşamını devam ettirdi. Bir radyoda şarkılar söyledi. Ancak Kürtçe yasaktı ve çok istemesine rağmen ana dilde şarkılar söyleyemedi. Ancak gerici aile ilişkileri peşini bırakmadı. O da bu kez İstanbul'a giderek Kürtçe ve Türkçe konserler verdi. Ez Xezal'ın bu dönemde öne çıkan şarkılarındandı.
Oy delal ez gazaliyim, oy delal, oy delal, oy delal tez halandeyim.
Çok kısa bir zaman sonra Kürtçe-Türkçe ilk kasetini çıkardı. Artık ünü sınırlar ötesine taşındı. Ancak aile ve devlet baskısı daha da arttı. Bu kez Almanya'da yaşamak zorunda kaldı. Sürgünde Kürt bir kadın olarak yaşarken kızını kaybetmesi onu derinden etkiledi. Her yaşadığı dönem onun ürünlerine de yansıdı ve bu süreçte Kadere şarkısını yazdığı söyledi.
Kadere yar, kadere escer bikim mina kadere halkı tücümrane bu yar. Tezkirim peya kire duri vesti peya piyadar. Tu pey merabayı suvar ki bir mızrağı li sırta müsevi halkı bu suvar. Yar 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 yar.
Bir süre Almanya'da yaşadıktan sonra yeniden Türkiye'ye döndü. Ancak söylediği Kürtçe şarkılar nedeniyle devletin baskıları dayanılmaz hale gelince bu kez 1979 yılında Bağdat'a geçti. Aldığı tehditlere, yaşadığı baskılara rağmen şarkı söyleme kararlılığından bir adım dahi geri adım atmadı. Doğduğu Amed kentine ailesinin tehdit baskıları nedeniyle bir daha gidemedi. Çok sevdiği annesini yaşamın son günlerinde görmesine dahi izin verilmedi. O, istediği gibi yaşamanın, şarkı söylemenin bedelini böyle ödedi. Bu acı onun Dayika şarkısının sözlerine yansıdı.
Dayke kurban ava çemi Diyarbakır disa irote leme leme. Dayı kurbancı xurafe lipi serpele dıkıdave serkeleme. Hacı hanım disa iro dilim şevti dayka müket bir amle. Desture çave mğariba xude fena barana buhare teci Kur'an'a sekne.
O tüm bu baskılara isyancı ruhla direndi. Hiçbir şey onu tutkuyla bağlı olduğu şarkı söylemekten kopartamadı. Özgür Kürdistan'da yaşamak, şarkı söylemek onun özlemlerinin başındaydı. Ayşe Şan'ın yaşamı 18 Aralık 1996 tarihinde İzmir'de son buldu. Vasiyetine rağmen doğduğu yer olan Amed'de değil, İzmir'de defnedildi.
Sallana sallana meçeser abi, yıkanmış esbabı Raxeber tavê sallana sallana meçe ser avê yıkanmış esbabın raxeber tavê bir öpücük isterim xêra babe yabancım değilim pısmam eteme Bebejine beji hayran eteme Yabancım değilim zalim pısmam eteme Bebejine beji hayran eteme Hasta değilim keçine hoş eteme.
4 Kasım 1991 Kürt Vekiller Meclis'te. Tarih 4 Kasım 1991, yer TBMM. SP çatısı altında milletvekili seçilen Hatip Dicle, yemin için kürsüye çıktığında sözlerine "Ben ve arkadaşlarım bu metni anayasanın baskısı altında okuyoruz" diye başladı. Hatip Dicle'nin ardından Leyla Zana yeminini okuduktan sonra sözlerini "Ez vî sondê li ser navê gelê Kurd û Tirk dixwîm."
Namusum ve şerefim üzerine and içerim. Evi sonunda
Bu yemini Kürt ve Türk halkı için okudum sözleriyle bitirdi. Yemin krizi iki Kürt vekil şahsında faşist Türk Burjuva devletinin inkarcılığa dayanan ırkçı, tekçi politik gerçekliğini bir kere daha gösteriyordu. İnkarcılık sadece o güne, o ana ya da meclise sınırlı değildi kuşkusuz. Türk devletinin kuruluş kodlarına dayanıyordu. Yemin krizinin ardından SP Genel Başkanı Erdal İnönü, Hatip Dicle ve Leyla Zana'nın partiden istifalarını istedi. Süreç dokunulmazlıkların kaldırılması, vekillerin tutuklanmalarına kadar gitti. Kürt halkının tarihsel olduğu gibi her gün yaşayarak öğrendiği, gördüğü, bildiği bu gerçeklik ezilen halklar şahsında bir kere daha açığa çıkmış oldu. Mecliste bu siyasi linç yaşanırken Kürdistan'da sömürgeci devlet köy yakmalar, faili belli sokak infazları, gözaltında kayıplar, bin operasyon, asit kuyularına atılarak katletmeler, zindanlarda işkenceler, inkarcı, asimilasyoncu politikayla paralel yürüyordu. Meclis çatısı altında yaşanan bu gelişmeler Türk burjuva siyasi tarihine yemin krizi olarak geçerken seçilmiş iki vekil şahsına gösterilen bu duruş Kürt halkının kendi varlığını, ulusal kimliğini kabul ettirme mücadelesi bakımından da bir döneme damgasını vurdu. Sömürgeci inkarcı Türk Burjuva Devleti'nin faşist politikalarına rağmen büyük bedeller pahasına Kürt halkı varlık hakkını kazandı. Bugün Kürt halkının özgürlük mücadelesi bölgesel sınırları da aşarak dünyasal bir konu haline geldi. 21 Kasım 2004, 12 yaşındaki Uğur babası ile birlikte öldürüldü. Mardin'in Kızıltepe ilçesinde Ahmet Kaymaz ve 12 yaşındaki oğlu Uğur Kaymaz evlerinin önünde sömürgeci Türk devletinin polisleri tarafından katledildi. 12 yaşındaki Uğur'un çocuk bedenine 13 kurşun isabet etti. Kuzey Kürdistan söz konusu olduğunda çocukların mayınla, silahla, kurşunla ya da panzer altında ezilerek katledilmesi ne ilkti ne de son oldu. Uğur'u katleden faşist polis birlik senaryolara başvurarak terörist öldürüldü propagandasıyla suçunu gizlemeye çalıştı.
Yıllara yayılan yargılanmaya rağmen Uğur'u ve babasını katledenler cezalandırılmadığı gibi korundu. Uğur da Ceylan gibi katledilen Kürt çocukları için de bir sembol oldu. Erdoğan'ın kadın da olsa çocuk da olsa vurun sözleri sömürgeci Türk devletinin resmi görüşü olarak o günde bugün de Kürtlerin yaşamını hedef almaya devam ediyor. 9 Kasım 2005 Umut Kitabevi bombalandı. 9 Kasım 2005 tarihinde Hakkari'nin Şemdinli ilçesinde Seferi Yılmaz'a ait Umut Kitabevi'ne yönelik ikisi astsubay biri itirafçı olan kontra güçleri tarafından bombalı saldırı gerçekleştirildi. Saldırı sonrası bombayı yaratan kişinin bindiği arabayı halk durdurdu, kontra güçlerini yakaladı. Halk tarafından araçta yapılan aramada Demokratik Toplum Partisi'nin 18 delegesinin fotoğraflarının bulunduğu belgeler, bomba malzemeleri, silahlar ile kroki ve haritalar bulundu. Arabada bulunan bombaların kitabevine atılan bombalarla aynı yapım olduğu sonradan açığa çıktı. Dönemin Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Büyükanıt faillerden Ali Kaya için tanırım iyi çocuktur diyerek katillere sahip çıktı. Bu açıklama yıllar sonra mahkemenin beraat kararını vermesini de doğrudan etkiledi. 3 failin yargılandığı mahkeme sömürgeci ordunun devlet aklamasına döndü. Sanık avukatları sırtını da faşist devlete yaslayarak tüm delillere rağmen saldırının mizansen olduğunu, Şemdinli davasının FETÖ ile ilişkili hakim ve savcıların etkisiyle yapılmış bir kumpas olduğunu, saldırıyı gerçekleştirenin PKK olduğunu, Seferi Yılmaz'ın asıl suçlu olduğunu iddia etti. Kitabevine yapılan saldırıyla öldürülmek istenen Seferi Yılmaz ve avukatlarının mahkemelerin taraflı yaklaşımlarını, Kürdistan'da süren sömürgeci savaş politikasından bağımsız ele alınamayacağını gösterme çabaları sonuç vermedi. Saldırıdan yara alarak şans eseri kurtulan Seferi Yılmaz adeta suçlu gösterilmeye çalışıldı. Van 3. Ağır Ceza Mahkemesi 19 Haziran 2006'da Ali Kaya ve Özcan İldeniz ile itirafçı Veysel Ateş'e insan öldürmek, çete kurmak ve insan öldürmeye teşebbüs suçlarından 39 yıl 5 ay 10'ar gün hapis cezası verdi. Sanık avukatlarının itirazı üzerine Yargıtay 9. Ceza Dairesi kararı usul ve görev yönünden bozdu. Dava Haziran 2007'de Van 3. Ağır Ceza Mahkemesi'nde yeniden görülmeye başlandı. Ancak bu kez mahkeme görevsizlik kararı vererek dosyayı askeri mahkemeye gönderdi. Askeri mahkeme de bekleneni yaptı ve sanıkları tahliye etti. Ardından da dosyayı bu kez Hakkari Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderdi. Failleri korumak için adeta ortalıkta bırakılan dava dosyası 2 Mayıs 2011 tarihinde yeniden Van 3. Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderildi. Aynı yıl Haziran ayında 3 fail yeniden tutuklandı. 10 Ocak 2012 tarihinde sanıklar Astsubaylar Ali Kaya ve Özcan İldeniz ile itirafçı Veysel Ateş'e devletin birliği ve bütünlüğünü bozmak suçundan beraat kararı verildi. 11 Ekim 2017 yılında yargılanmalarını kabul eden mahkeme 3 sanığı tahliye etti. 3 fail insan öldürmek, örgüt kurmak ve insan öldürmeye teşebbüs etmek suçlarından 39 yıl 5 ay 10'ar gün hapis cezasına çarptırıldı.
En son Yargıtay insan öldürme suçundan verilen cezayı onayladı ancak suç işlemek için örgüt kurma suçundan verilen cezaları bozdu. Daha önce iki kez çarptırıldıkları 39 yıl 5 ay 10 günlük hapis cezası bozulan sanıklar 2021 Aralık ayında Van 1. Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki yargılamada beraat ettirildi. AKP ile Fethullah Gülen örgütü arasındaki çatışmanın da yansıdığı bu davada iddianameyi hazırlayan Ferhat Sarıkaya, FETÖ soruşturması kapsamında 10 yıl hapse mahkum edildi. Dava avukatları Umut Kitabevi'nin bombalanması dosyasını en son 2023 yılında Anayasa Mahkemesi'ne taşıdı. 1 Kasım 2014 Dünya Kobane Günü. 1 Kasım 2014 tarihinde Avrupa Birliği Türkiye Yurttaş Komisyonu ve Barış Kampanyası İnisiyatifi 1 Kasım'ı Dünya Kobane Günü olarak ilan etti. 2011 yılında Kürt halkının öncülüğünde kurulan ve kısa zamanda Süryani, Arap, Asuri, Çerkes, Ermeni halklarının da katılımıyla gelişen Rojava devrimi ilk günden itibaren faşist Türk devleti ve gerici bölge devletlerinin beslediği çetelerin saldırılarıyla karşı karşıya kaldı. Devrimin ilk kıvılcımının çakıldığı Kobani ise tüm saldırılara rağmen ayakta kaldı. Sömürgeci faşist Türk devletinin açıktan desteklediği DAEŞ çeteleri Kobane'de devrim boğmak, Rojava devrimini parçalamak için harekete geçti. Irak'ta ilerleyişi durdurulan, Şengal'de geri püskürtülen, cezada alan tutmalarına izin verilmeyen faşist DAEŞ, Kobani kuşatma saldırısının startını 13 Eylül 2014 tarihinde verdi. Kobane kantonu DAEŞ tarafından kuşatılırken faşist Türk devleti de Rojava sınırında bir tampon bölge kurma tartışması yürütüyordu. Kobane karşı devrimci güç olan DAEŞ'in saldırısı altındayken faşist AKP hükümeti Kürt sorununda çözüm tartışmalarında gündemde tutuyordu. Öte yandan Kuzey Kürdistan'da Kürt halkın demokratik mücadelesini faşist baskıyla karşılıyor, gerilla yönelik yeni savaş hazırlıklarını yapıyordu. Sömürgeci faşist Türk devletinin sınırsız askeri, lojistik, teknik, mali olarak desteklediği gerici faşist DAEŞ tarafından Kobane'nin kuşatıldığı o günlerde Rojava devriminin komünist bileşeni MLKP Rojava kamuoyuna bir açıklama yayınladı.
Gün direnme ve dayanışma günüdür. Türk, Kürt, Arap, Laz, Çerkez, Ermeni, Süryani ve tüm diğer halklardan genç kadın ve erkekler. Haziran ayaklanmasının yapıcısı ezilenler. Rojava devrim zinciri Kobane'de kırılmaya çalışılıyor. Buna izin vermemek, çetelere ve destekçilerine karşı Kobane devrim barikatlarında savaşa katılmak, sınırlarda etten duvar örerek çete geçişlerine izin vermemek, Türk devletinin cephane naklini her ne pahasına olursa olsun durdurmak, nerede olursa olsun çete yuvalarını dağıtmak, Kobane'yi savunma inisiyatifleri kurmak, bulunduğunuz her alandan enternasyonal dayanışmayı örmek, başta yaralılar olmak üzere halka tıbbi yardım ulaştırmak günün en acil devrimci görevidir.
Bu faşist kuşatma karşısında devrim cephesi tam da çağrının ruhundaki gibi konumlandı. Kürt yurtsever özgürlük güçleri, yurtsever Kürt halkı, Marksist-Leninist komünistler, Türkiye'li devrimciler ve dünyanın farklı coğrafyalarından enternasyonalist devrimciler Kobani savunmasında tarihi bir direniş yarattı.
Kobane sokakları birer savaş alanı, Kobane'nin yoksul evleri birer mevzi oldu. Bu faşist kuşatma Orta Doğu halklarına, dinlere, mezheplere, inançlara, kadınlara ve bütün insan değerlere karşı bir kuşatmaydı. Kuşatma, tarihin asla unutamayacağı ezilenlerin feda ruh ve kahramanlığıyla yanıtlandı. O faşist kuşatma karşısında bu devrime katılın, bu devrimi savunun, Kobane'nin çağrısına ses verin, hemen şimdi harekete geçin diyen MLKP Rojava'nın çağrısına Türkiye ve Kürdistan'dan başta MLKP savaşçıları yanıt vermiş, Rojava'nın savunmasında bizzat yer almışlardı. Kobane'de sokak sokak, cadde cadde, ev ev 133 gün süren tarihi bir direniş yaşandı. Ezilenlerin tarihine onur ve özgürlük direnişi olarak mal oldu. Faşist DAEŞ'in elindeki tanka, topa, envai çeşit silaha rağmen Kobane yüksek bir irade, can feda bir direnişle savunuldu. Kobane zaferi faşist DAEŞ ve faşist Türk devleti başta gelmek üzere tüm destekçilerinin yenilgisi olurken ezilen halklara, kadınlara yeni bir yaşam için umut oldu. Kobane zaferi aynı zamanda Rojava devriminin yenilmezliğinin ilanı, faşizmin, barbarlığın, DAEŞ'te simgelenen erkek egemen gericiliğin yenilgisinin ilanı oldu. Kobane zaferi direnen, savaşan kadınların, kadın düşmanı AKP DAEŞ işbirliğine, ırkçı, dinci, faşist barbarlığa karşı indirilmiş darbesi oldu. Kobane zaferi halkları düşmanlaştırma şöven politikalarına, sömürgecilere karşı verilmiş güçlü bir devrimci yanıt oldu. Faşist Şef Erdoğan, Kobane düştü düşecek diye ellerini ovuşturarak beklerken hevesi kursağında kaldı. Bu onur ve özgürlük direnişinin zaferle taçlandırılmasında Kuzey Kürdistan halkının emeği, can feda duruşu asla unutulmayacaktır. Genciyle yaşlısıyla, kadınıyla erkeğiyle Kuzey Kürdistan halklarının emeği, iradesiyle sahiplendiği direniş, tarihi 6-8 Ekim Serhildanı olarak yazıldı. Faşizmin Kuzey Kürdistan halkının direnişine yanıtı katliam, gözaltı, tutuklama oldu. Bununla yetinmedi, Hüdapar kontra aparatı devreye konularak yurtseverler, sosyalist yurtseverler sokaklarda hedef alındı. Kobani zaferini asla unutmayan faşist şeflik rejimi sonrasında intikam saldırılarına başladı.
Şu anda Aynül Arap'ta, diğer adıyla Kobani'de, buyurun, düştü, düşüyor.
Dönemin HDP eş başkanları Figen Yüksekdağ ve Selahattin Demirtaş'ın da içinde olduğu 108 HDP'li hakkında Kobane davası açıldı. Figen Yüksekdağ, Selahattin Demirtaş, Sebahat Tuncel ve Gülten Kışanak'ın da içinde olduğu siyasetçiler hala rehin. Kobane zaferi faşizme, her türlü gericiliğe karşı direnen halklara verilmiş bir armağandır. Ari Mirkan'dan Evindar Botan'a, Sarı Özgür'den Kader Ortakaya'ya, Paramaz Kızılbaş'tan Aziz Güler'e binlerce devrimci bu zaferin mayası oldu. Tıpkı Stalingrad'da Hitler faşizmine yaşatılan yenilgi gibi, tıpkı İtalyan faşizmine karşı savaşan enternasyonal Tugayların direniş ruhu gibi, Kobane direnişi de faşist DAEŞ ve Türk devletinin karşısında ezilenlerin mücadelesine önemli bir yer edindi. Yüzyılımızın ikinci Stalingrad'ı oldu.
Erê heval, îro 26 meha Çile 2015 Kobanî rizgar bû. Saet 3 kêm 10 deqe.
Üzerinden yıllar geçse de Kobane'de, mevzilerde ve onun etrafında kenetlenenlerin yaktığı direniş ateşi, ezilen Orta Doğu ve dünya halklarının sömürgecilere, Siyonistlere, faşizme karşı yükselttiği mücadelede yol gösterici olmaya devam ediyor.